Merhaba değerli arkadaşlar. BitTorrent analizi yapacağız. BitTorrent'in diğer kripto paralar arasındaki yeri, grafik formasyonu ve teknik indikatörlerini inceleyeceğiz. Başlayalım. BitTorrent şu anda 1.2 kuruş civarından işlem görmektedir. Dolar bazında ise yaklaşık olarak çift 0 175 cent civarından işlem görmektedir. Piyasa değeri bakımından 60. sıradadır. Bu kadar düşük fiyata rağmen iyi bir piyasa değeri olduğunu düşünüyorum. 1,5 milyar dolarlık bir değer ile son 24 saatte 500 küsür milyon dolarlık işlem hacmi mevcut. Ve son 7 günde yaklaşık olarak %7.85 getiriye sahip. Grafik formasyonunu incelediğimizde destek noktasına yakın bir yerden işlem görmektedir. Şu anki bulunduğu destek noktası 154.39'dur. Ve bulunduğu yer ise 157.83. Direnç noktası ise 181.60 olarak görev yapacaktır. BitTorrent 13 Mart günü güzel bir çıkış yakaladı ve arkasından gelen güzel bir hacim ile daha sonraki 4 günde düşüş yaşadı ve düşüş yaşarken hacim biraz daha düştü. Daha düşük seviyelerde bir düşüş yaşaması olumlu bir haberdir. Satışların çok güçlü olmadığını gösterir. BitTorrent için önümüzde bazı seçenekler var. Şu şekilde yaklaşık olarak 228'lere çıkması beklenir. Çanak formasyonunu tamamladı fakat yeniden bir düşüş yaşadı. Potansiyel olarak şu noktalar sert bir şekilde çıkış yapabilir. Diğer seçenekler ise buradan desteği alıp dirence takılıp şu geniş yatay trendde rol oynaması olabilir. 4 saatlik grafiğimizi açalım ve biraz daha detaylı inceleyelim. Herhangi bir şey bulacak mıyız? Bugünün desteğini şu şekilde çizmiştim. Ve destek noktasından dönmüş. Tam olarak 18.00'da başlayan bir yeni bir hareketle 4 saatlik periyotlarla destek noktasından desteği aldı. Göreceğiz bakalım önümüzdeki 4 saatlerde desteği aşağı doğru kıracak mı? Şimdilik bir problem gözükmüyor. Tabii ki şöyle bir durum da var. Yani birkaç gün ötelemeli bir şekilde yatay da gidebilir. Buradaki desteği tanımadan yatay gidebilir. Yeni yatay trendini başlatabilir. Bu tamamen yarın belli olacak gibi. Uzun süredir düzeltme yapıyor. 4 gündür. Eğer güçsüz bir çıkış yakalarsa büyük ihtimal dediğim gibi yatay gidecektir. Güçlü bir çıkış yakalarsa yönü yukarı doğru olma ihtimali kuvvetli. Yani şu 181 direncini kırabilir. Bunu da koyalım buraya. İndikatörleri inceleyelim. Bakalım karşımıza nasıl yorum çıkacak.
Hareketli ortalamalarda bir problem yok. CCI ve MACD'de herhangi bir problem yok. Sinyallerde uyuşmazlık da yok. Sinyaller sağlıklı. Al sinyali mevcut. Diğerlerine geçiş yapalım. RSI normal bandında ilerliyor. Stokastik'te dün sat sinyali gelmiş. Momentum yeşil bölgeye çıkmış yaklaşık olarak 15 Mart'tan beri. Şöyle bir uyuşmazlık var momentumda. Fiyat aşağı doğru girerken momentum artıyor. Bu negatif uyuşmazlıktır. Yani fiyatın negatif olduğu taraftan bir uyuşmazlıktır. Aslında bu durum pozitif bir durumdur. DMI'ye baktığımızda al sinyali hala mevcut. 9 Mart'tan beri. Trend çizgisinin puanı 45, hızı 45. Hemen hemen orta seviyedeki bir hıza sahip. Tabi bu hız tamamen kendi bünyesinde. Şimdilik bu 6 indikatörde tablo olumlu gözüküyor. İncelemeye devam edelim. Parabolik SAR'da 13 Mart'tan beri al sinyali mevcut. Chaikin osilatöründe negatif bölgeler var. Biraz sıkıntılı. Ama herhangi bir uyuşmazlık yok. Gayet fiyatla orantılı bir şekilde gidiyor. Yarın olası artı durumda, pozitif açtığı durumda büyük ihtimal pozitif sınıra yaklaşacaktır. Çünkü ufak hareketlerle çok volatil bir durumda hareket ediyor. Pozisyonlarda da herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Arkadaşlar özetle ben yarın veya ondan sonraki gün düzeltmesinin bitmesini bekliyorum. Özellikle yarın dikkat edilmesi gereken nokta 154 desteğinin kırılmaması. 154 desteği yarın kırıldıktan sonra durum biraz daha değişebilir. Fakat bir gün tolere edebiliriz. Bir günlük bir kırılmanın toleransı olabilir. Direnç olarak da dikkat edilmesi gereken nokta 181'dir. İndikatörler genel olarak pozitif diyebiliriz. Şu an bayrak formasyonu kokulu bir hava var. Açıldığı günle kapattığı için tam olarak bayrak formasyonu geçerli değil. Ama benzer formasyonun olduğunu hissettirmesi bile önemli bir unsurdur. Yani şu çizgi kadar yükseliş beklenebilir. Yaklaşık olarak buraya çanağı çizdim zaten. 229'lara kadar sert bir şekilde çıkış yapma ihtimali var. 181'i kırdıktan sonra. Bir sonraki BitTorrent analizi ne zaman gelir bilmiyorum ama 181'e takılıp aşağı doğru inip buradaki çizgiyi de kırarsa tehlikeli olabilir. Artık satış yapılıp diplerden toplanması gerekir. BitTorrent hakkında bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. BitTorrent ve diğer kripto para analizlerini kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayınız. Ayrıca videonun açıklama kısmında yer alan diğer sosyal medya hesaplarımıza da bekleriz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.